Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bugün bu hisse için güzel bir haber geldi. Hisse tavana kilitledi, hem de geldiği saatte bakacağız şimdi arkadaşlar. Meğerse bu haberi bekliyormuş tavan için. Bence de yani neticede bakalım ne demiş. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş on üç otuz dörtte gelmiş arkadaşlar. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beşte kamu aydınlatma platforma bakın arkadaşlar, saate dikkat edin, on üç otuz dörtte geldi. Esenboğa Elektrik Üretimi A Ş sermaye artırımı işlemi, işlemlerine ilişkin bildirim demiş. Habere bakalım. Bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Arkadaşlar biliyorsunuz küçük yatırımcı genelde bu tür haberleri çok sever. Neden? Çünkü cebinden beş kuruş para çıkmıyor. Şirket sermaye artırımına gidiyor. Demek ki şirket kendi kendine yetebilecek nitelikte, bilançosu iyi diye düşünüyor arkadaşlar. Demek ki buradan da bir şey bulabiliyoruz. Hem cebinden para çıkmıyor hem şirket en azından ben iyiyim mesajı veriyor. Ee, bedelsiz sermaye artırımı yüzde kaçmış? Yüzde altı yüz arkadaşlar. Bakın çok ciddi bir rakam. İş kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı. Yani bir hisseniz varsa bir anda altıdan daha gelecek, toplam yedi hisseniz olacak gözüküyor. Tabii cebinize giren çıkan da yok. O da farklı bir durum ama en azından bedelliye göre iyi olduğu için psikolojik olarak zaten küçük yatırımcının sevdiği bir durum. Zaten bugün tavan olmasından da bunu anlıyoruz. Bakın arkadaşlar on üç otuz dört demiştik. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın on üç otuz dört neresi? Şuradan sonra arkadaşlar hatta beş dakikalık grafiğe bakalım. Bakın buradan daha net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Şurası bakın. Şuradan sonra hisse bir kararsızlık yaşıyor. Ondan sonra lambır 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 toplam arkadaşlar iki, dört, altı, yedi. Toplam kaç dakika? otuz beş dakikada saat on dört sıfır beşte hisse tavana kilitliyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Peki grafik olarak arkadaşlar aslında hissenin grafiğine baktığımız zaman hani benim tarzım olmayan bir hisse arkadaşlar. Çok net bir şekilde söylüyorum. Çünkü ben genelde düşen hisselerden toparlanma sürecine giren hisseleri tercih ederim. Ama bazı şunu da alabiliyor arkadaşlar. Bakın bu da mantıklı, mantıksız demiyorum. Yani her yiğidin yoğurt yiyiş şekli farklıdır. Bakın arkadaşlar bazıları da şöyle bir durumu da sevebiliyor. Ha diyor ki kardeşim bu geliyor mu desteğe vuracak. Gelecek desteğe vuracak. Gelecek desteğe vuracak. Hep çıkıyor arkadaşlar. Görüyor musun? Adamlar şurada alabiliyorlar. Şurada alabiliyorlar. Şurada alabiliyor. Herkesin yoğurt yiyişi farklı arkadaşlar. Hani baktığımız zaman evet hisse bana göre benim kendi risk profilime göre pek alacağım bir hisse değil ama arkadaşlar hisse maşallah Allah nazardan saklasın iyi gitmiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.